Selamlar, herkese hayırlı günler. Yaklaşık 15 dakika önce attık yavrularımızı. Hedeften kaldırdık. Bunlar geziyorlar, bayağı açıldılar. Artık daha geniş alanda geziyorlar. Bayağı geniş alana yayılıyorlar. Bayağı uzağa gittiler. Bakın ta ilerideler. Orada yükselmişler. Atlıyorlar orada yukarı doğru. Tabii şu an risk var. Atmaca ve duvar riski var. Güzel sökülüyorlar şu an. Meteor kuşumuzu biraz attık. Yatık olduğu için yavru üstünde bir aydan fazla yattı. Biraz şişti. Yavru böyle bir 10-15 günlük olsun. Nasip olursa onu tek çalıştıracağız. Paso çalıştıracağız onu. Teke alacağız tekrar. Çalıştıracağız. Sabah 10 gibi geldiğimde yavrunun bir tanesi folluğun biraz dışında kalmıştı. Üşümüş, bayağı üşümüş. Buz kesmiş. Nasıl olduysa ya annesinin altından çıkmış, yürümüş herhalde. Kasılmış, böyle hareket, çok az hareket ediyordu. Onu tekrar annesinin altına bıraktım yavruyu. Isınınca toparladı. Isınınca toparladı. İnşallah yanık kalmaz. Takip edeceğiz onu. Onu takip etmemiz lazım. Yavrulardan birine bakalım. Dumanlı kuşumuzun altındaki yavru dışarıda kalmıştı. Onu tekrar içeri aldık. Aldık ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bunlar uçuyorlar burada. Onlar burada uçsunlar. Hava güzel, uçum havası var. Onlar zaten yarım saat uçarlar. Onlar süresini doldurup inerler.
Beyazımız güzel kafa kaldırıp yükseliyor. Bakalım bunları hazırlayabileceğiz mi? İkisini beraber nasip olursa hazırlayabilirsek iki kuş birden hazırlamış oluruz. Dün 32 dakika, 22 dakika iki uçum gerçekleştirdiler. Sabah ilk etapta bir 10 dakika attım abileri meteorla. Tabi yorgunlar, yavrular daha. Daha 4 ay 10 günlük kuşlar. Bugün 30 dakikanın altına düşebilirler. Burada top oynayan çocuklar var. Onlara şimdi kuşları indirmeye yakın uzaklaştıracağım buradan. Birkaç dakikalığına kuşları yere hedefe indirmek için. Korkacaklar muhtemelen. İnmek istemeyecekler, inemeyecekler hedefe. Hem oynayıp hem uçmak, geniş alanda gezmek büyük bir efor istiyor. Onlar son ana kadar boş geçmemeye çalışıyorlar. Oynuyorlar sürekli. Hem uçup hem oynuyorlar. Taklayı çeviriyorlar. Arada yükselip tekrar fişekliyorlar yukarı doğru. Kafa kaldırıp tırmanıyorlar. Nefeslerini maşallah iyi kullanıyorlar. İyi ayarlıyorlar. Yoruldukları zaman biraz alçalıyorlar. Ondan sonra biraz toparlayınca tekrar havaya yükseğe veriyorlar kendilerini. Bakın beyazın maşallah var. Güzel tırmandı. Güzel oynadı. Evet, bayağı hızlandırmışlar taklaları. Evet, beyazımız aşırı derecede taklaya veriyor.
Maşallah. Emeklerimizin karşılığını almaya başladık. Bu tarafta var. Kanata güzel çalışıyorlar. Kanata yükleniyorlar. Bu onlar için bir avantaj. Kimi kuşlar göğüse vücuda verirken bunlar kanada çok aşağı veriyorlar. Kanatlarını iyi kullanıyorlar. Nefeslerini idareli kullanmayı öğrenmişler. Bir kuş için en önemli unsur nefesini iyi kullanabilmesi, iyi adapte edebilmesi kendini. Bazı kuşlar aşırı oyuna ve uçuma vermek istiyor. Nefesini ayarlayamadığı için veya nefes eksik olduğu için birden düşebiliyor. Oyundayken yere düşen kuş gördüm. Şahit oldum. Sanki tüfekte vurulur da birden can sılası düşer ya, o şekilde pat diye yere düşüyor. Bunlar olan şeyler. Nefeslerini iyi kullanabilmeleri lazım. Bayağı alçaldılar. Yoruldular. Çocuklar. Çocuklar. Ben kuşları aşağı indirmem lazım. Biraz topu hareketsiz bırakın. Kuşları indirdikten sonra devam edersiniz. Tamam. Birkaç dakika bekleyin.
Evet. Buradalar. Bayağı yoruldular. Kuşlarımızı açtık. Onları sağ salim hedeflerine indirdik. Çok şükür. 15 artı 10, 25 dakika uçtular. 2 gün boyunca uçtukları için tabii 5 dakika o doğal olarak güç kaybettiler. Tekrar fazla sıkıştırmaya gerek yok. Bunlar daha yavru. Yem yesinler, bunları daha atmam bugün. Çünkü atsam da muhtemelen dakika düşecek. Daha 4 aylık kuşa fazla yüklenmeye gerek yok. Hem de tüydeler. Hata sinyalleri vermeye başlayacak bu sefer. Yeni getirdiğimiz sabuniler de öyle kanat çırparak, içeriden atlayarak çıktılar direkt. Ortama daldılar. Biraz yemlensinler, onları içeri alacağız. 20-25 dakika ve yarım saat uçmalarına rağmen çok şükür ağızlarını açıp böyle nefessiz kalma durumları gözlemlenmiyor. Bu da onların nefes kanat idmanını aldıklarını gösterir. Beyaz gökbey kuşumuz ve meteor kuşumuz yumurta üstündeler. Çünkü yumurta üstünde olma sırası onlarda. Onları sabah biraz hava aldırdım. Yeni getirdiğimiz sabuniler şurada ikisi de. Onlar da eşleştiler. Onlar da önümüzdeki günlerde yumurta bırakırlar muhtemelen. Kuş alıp üretecekseniz zaten bu aylar tam zamanı. Şubat'tan sonra zaten Mart, Nisan verimli yavru çıkım dönemleri.
4 aylık kuşların saat olarak dışarı dışarı. Yapma yapma yapma. Topu öyle yapma, korkar. Ben içeri alacağım şimdi bunları. Yani 4 aylığı yeni devirmiş kuşlarda tabii 30 dakika güzel bir süre olduğunu düşünüyorum. Tabii daha üzerine ekleyip saatlerini doldurmaya çalışacağız. Onların avantajı ne olacak? Daha uzun süre havada kalacak. Nasip olursa. Oyunlarını daha iyi sıkılaştırıp atımlara başlatmaya çalışacağız tabii seferlere. Nasip olursa. Dumanlı kuşumuzun sağ kanadı biraz aşağıda. O arada kanatların aşağı düşmesi tüyde olduğunu da gösteriyor. Tüyde olan kuşlar ara sıra yapıyor. Bazılarında bir ırkında var. Normalde kanatları üsttedir. O sağ kanadında oyun esnasında da incitebiliyorlar onu. Oradan yeni tüyleri geldiği için yani onlar sizi korkutmasın. Beyaz kuşumuz sanırım içeri girmiş. Öbür kuşlar buraya girmesin, karışıklık olmasın. Beyaz yavrumuz içeride yemiyor. Onu çıkarmam lazım. Çok yem yemesi iyi değil. Ay kerata seni, gel buraya. Gel buraya. Yem hastası. Çok seviyor yemi. İki yavrumuz da yeme deli oluyorlar. Ben öyle yaptım. Yem bizim silahımız olduğu için mecbur onları yemle terbiye etmemiz gerekiyor. Bizim erkek dumanlı yavrumuz, tuhaflık gördüm onda. Sanki böyle acayip hindi gibi kabartmış kendine. Ne yapmaya çalışıyorsa. Bakın. Ha, öbür erkek kuşların içinde tabii. Kendine böyle bir değiştirdi, böyle bir şekle koydu. Normalde diğer kuşlara pek göstermiyorum onları, yavruları. Ama kaynaşmaları açısından da arada hepsini ortama, sahaya bırakmak lazım. Ben videoma şimdilik son veriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.